Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Afganistan'da barış sürecine katkılarımızı sürdüreceğiz dedi. Kabil'deki Hamid Karzai Havalimanı'nın işletmesi ve güvenliğini sağlamaya devam etmeye hazırız mesajı verdi. Özbekistan'ın ev sahipliğindeki Orta ve Güney Asya Konferansı'na katılan Çavuşoğlu, bölge ülkelerinin zorluklarla birlikte başa çıkması gerektiğini belirtti.
For the welfare of our Afghan brothers, we are ready to continue to secure and manage the Kabul Hamid Karzai uh, Airport.
Afgan kardeşlerimizin refahı için Kabil'deki Hamit Karzai Havalimanı'nın işletmesi ve güvenliğini sağlamaya devam etmeye hazırız.
Türkiye, Afganistan'da barış sürecinin en büyük destekçilerinden. Bölgedeki gelişmeler yakından takip ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme sürecinin ardından ülkede istikrarın sağlanması da öncelikler arasında.
Without peace in Afghanistan, we cannot speak about the real peace.
Afganistan'da güvenlik sağlanmadan kıta güvenliğinden söz edemeyiz.
We will continue our contributions to the peace process.
Barış sürecine katkıları sürdüreceğiz.
For the welfare of our Afghan brothers, we are
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Özbekistan'da Orta Asya ve Güney Asya bölgesel bağlantısallık, sınamalar ve fırsatlar konulu uluslararası konferansta konuştu. Asya kıtasındaki güvenlik sorunlarının üzerine gidilmesi gerektiğini belirtti. Çavuşoğlu, bölgesel işbirliğinin önemine vurgu yaptı. Zorluklarla birlikte mücadele etmeliyiz dedi.
Remember what the Silk Road has meant for our region for centuries.
İpek Yolu'nun yüzyıllardır bölgemiz için ne anlama geldiğini hatırlayın.
Now it is time of the modern Silk uh, Road.
Şimdi modern İpek Yolu'nun zamanı. Daha fazla bölgesel işbirliğine ihtiyacımız var.
There are lots of opportunities, but we have to work together and tackle the challenges uh, together.
Üçlü mekanizmaları teşvik ederek üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz.
Bakan Çavuşoğlu, altyapı yatırımlarının arttırılmasının önemine de dikkat çekti. Türkiye'nin on beş yılda yüz milyar dolar değerinde yüze yakın projeyi tamamladığını belirtti.
Muhterem Prezidentimiz Cenab-ı Alleri.
Çavuşoğlu, Taşkent'te Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından kabul edildi. Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev'in yanı sıra Çin, Kuveyt ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlarıyla da görüştü.